bir altı Focus dizel motor mu abi? Var abi elimde. Gövde şeklinde yardımcı olurum istersen. Tabii kendin mi alacaksın abim? Tamam. Nasipse öğleden sonra buyur gel abi, motorun hazır.
bir beş Kangoo motorum var abi. iki bin yedi model, tamam abim. Sıfır revizyonlu şekilde var elimde. Pompan, turbon, enjektörün üzerinde. Turbonla enjektörlerin yeni. Abi sana hemen motorun videosunu atıyorum. Gör, onaylarsan kargolayayım göndereyim. Tamamdır abi, görüşmek üzere.
Ne yapıyorsun?
bir beş verdik bir tane de enjektör kodlarına bakıyorum.
Dolu şekilde mi verdin?
Evet.
Bir tane D V altı Euro dört verdik.
Hemen hazırlayalım. D altı da hazır. Sen yeter ki iste.
D V altı Euro dört motorumuz hazır. Müşterimizin istediği gibi kule şeklinde. İçi açılmış sekmanı, pistonu, ana kol yatağı değişmiş. Sıfır yağ pompası kullanılmış şekilde hazırladık. Biraz sonra kendisini teslim edeceğiz.
bir beş Euro üç motorumuz da Elazığ'a gönderilecek. Bir mektup parasını arkadaşlar, yanlış duymadınız. Motorlarımızı bir mektup parasına gönderiyoruz. O kadar uyguna, kapınıza kadar geliyor. Motorumuzun pistonu, sekmanı, sibobı, sibop lastiği yeni. Turbomuz revizyonlu, pompamız üzerinde. Enjektörlerimiz de bakımlı, valfleri, memeleri değiştirildi. Bu şekilde göndereceğiz bir mektup parasına. Üstüne takım contasını da hediye olarak paketin yanında göndereceğiz. Sizlere de motor şanzıman lazımsa ne yapıyorsunuz?
Aksiyon aramıyorsunuz, G K Motors'u arıyorsunuz.
Yerimiz Manisa Soma'da. Profildeki ve bu gönderin altına bırakacağım numaradan başka numaramız yoktur. Manisa Soma'dan tüm Türkiye'ye selamlar. Yerimiz neredeydi Ufuk abim?
Otobüs terminalinin karşısında Yeni Sanayi'de.
Yani motor almaya geldiğiniz zaman kargo yapacağız. Siz görmek istiyorsanız otobüse biniyorsunuz. Hemen dükkanın önünde iniyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.